Evet efendim, ben geldim, ben geldim. Nasılsınız, iyi misiniz? Dolabımın kap- kapısı açılmış, onu kapatayım. Nasıl gidiyor zamanınız, gününüz nasıl geçiyor? Ben iyiyim. Bugün biraz yemek yapayım, bakalım ne çıkacak. Hep beraber bakalım. Evet efendim. Şöyle fırınımı açayım. Şöyle biraz sıvı yağ, biraz tereyağı koydum. Şöyle görebiliyorsunuz. Sıvı yağla tereyağı koydum. Soğanlarımı koyuyorum içine. Şöylesine. Efendim, bu burada hazırlansın. Şimdi air fry. Benim şimdi makinem burada. Air fry'ın içerisine şimdi ne koyacağım? Brüksel lahanası var, biberim var, ondan sonra soğanlarım var. Hem beyaz soğanım var, hem şöyle mor soğanım var. Onu da şöyle birazcık yağımla böyle üstüne geçeyim. Şöyle. Fazla yağ koymayacağım. Yeterli gelir. Evet. Şöylesine bir karıştırayım şöyle. Hiçbir şey koymadım. Yağ falan yok. Sadece yağ, şimdi gördünüz o yağ koydum. Baharatlar yok içinde, tuz yok içinde. Şöyle airfryer'ın içerisine göndereceğim şimdi bunu. Bir ayarlayayım şöyle. Bu burada hazır hazırlansın. Soğanlarım burada. Bunları böyle hazırlayayım. Evet efendim. Daha sonra ne yapacağım? Şimdi şöylesine mantarım var. Şimdi bu mantarları da içine koyacağım. Hep beraber göreceğiz. Evet. Vay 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 vay. Ne yemek olacak? Hep beraber göreceğiz. Bakalım nasıl bir yemek olacak. Ben de bugün taktım, takıştırdım sizler için. Biraz sonra hepsini göstereceğim. Vay ne takılarıma, kafamdakine bakabilirsiniz şöyle. Daha sonra göstereceğim. Bir önce yemeği hazırlayalım. Gerisi önemli değil. Sağlık olsun. Gerisini hemen göstereceğim. Önce soğanımız hazırlansın. Daha sonra mantarlarımı katarım. Ondan sonra hep beraber devam edeceğiz. Nasıl olacak? Biraz ben de burayı toparlayayım.
Evet. Mantarlarımı ekliyorum. Şöyle. E daha ne olsun? Daha ne olsun? Mis gibi yemek oldu. Daha ne olsun? Vay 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 vay. Soğanlar, mantarlar. Mis gibi oldu, mis gibi. Burada da zaten yemeğim fırında hazırlanıyor. Kahvemi de bir yudumlayayım. Şöyle. E daha ne olsun? Nefis bir kahve. Mis gibi, mis gibi. Bana da çok iyi geliyor. Yorulunca kahve, çay çok iyi geliyor. Peçetemi bir alayım. Evet. Daha dokunuş, daha neler girecek. Hep beraber izleyeceğiz, bakacağız. Evet, soğanlarımız oldu, mantarlarımız oldu, hazırlandı. Şimdi bunun içine ne katacağım? Şöyle bir bardak sütüm var. Süt katıyorum. Şöyle görebiliyorsunuz. Bir bardak sütümü katıyorum. Evet efendim. Sütü kattıktan sonra ne yapacağız? Bütün baharatlarını koyacağız. Şimdi burada sarımsakla ne vardır? Karabiberim vardır. Beraber böyle dövdüm. Şöyle hazırladım yani, ne diyorsunuz? <laughs> Onu şimdi katıyorum. Mis gibi böyle. Evet efendim. Şimdi biraz pul biberimi katıyorum. Şöyle. Azıcık yeterli. Şu kadar da biber, fazla bir şey. Azıcık da tuz. Sebzeye çok tuz koymayın. Tuzu kaldırmıyor. O yüzden tuzu çok ne kadar az olursa o kadar sizin için iyi olur. Çünkü sebze fazla tuzu kaldırmıyor. Evet, şimdi burası hazırlanıyor.
Vay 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 vay. Yeme yanında yat, yeme yanında yat. Eşin de gelsin, yesin, sevinsin. E daha ne yapayım? Dışarıdan bir geliyor ki mis gibi kokular. Ne vardır? Pülümürlü Canan yemek yapmış. E daha nasıl sevinmesin? Nasıl sevinmesin? Ya, gel böyle gel. Yalnız Pülümürlü Canan'a abone olmayı unutmayın. Abone olmadıktan sonra ben de bu yemekleri gösteremem. Abone olmayı unutmayın. Pülümürlü Canan nerede? Mutfakta yemek yapıyor. Altını kısayım iyicene. Şöyle mis gibi oldu, görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir yemek oldu, görebiliyorsunuz. Biraz hazırlanması gerekiyor. Evet efendim. Airfryer'ım ne yapıyor? Airfryer'ıma bakayım. Oo, onunki de hazırlanıyor. Şöyle bir çevireyim. Burada da her şey yolunda. Evet, mantarlarım oldu. Altını kapatacağım. Görebiliyorsunuz. Şöyle hazırlandı. Altını kapatıyorum. Bu işlem burada bitti. Şimdi servis tabağımı alıyorum. Bakalım burası ne oldu? Oo, burası da olmuş yemeklerim. Tamam. Süper olmuş. Bunu da kapatayım şöyle. E daha ne olsun, mis gibi olmuş. Bakar mısınız? Şimdi ne yapacağız? Servis yapacağız. Hep beraber. Of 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 of, yemeğin güzelliğine bakın. Sürekli diyorsunuz ki nasıl yaptın bize göstermedin. Ben çoktan beri hepsini böyle gösteriyorum iyice bakmanız için. Mis gibi mis gibi. Şöyle şunu alayım. Arasını açayım şöyle. Vay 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 vay. İnan ki mis gibi. Şöylesini arasını açayım. E ne gelecek? Of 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 of, görüyor musunuz? Şimdi arasına kattım. Şöylesine. Mis mis. E daha ne olsun? Daha sonra etrafına gene tekrar mantarlarımla dönüyorum etrafında. Şöylesine. Şöylesine. Of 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 of. Mis mis mis.
Evet, bu işlem de bitti. Şöyle. Yanma yanma. Ne derler? Ne derler? Bu kadar lezzet. E azıcık böyle ne var? Benim maydanozum var. Şöyle hafif hafif şu yanlara manlara böyle koyun. Zaten üstü çok güzel olmuş. Yeme yanında yat daha ne olsun. Şöyle Allah aşkına yemeğin güzelliğine bakar mısınız? Bakar mısınız? Mis gibi. Ben de şunları bir çıkarayım. Şöyle eldivenlerimi bir çıkarayım. Şunları da bir kaldırayım. Böyle önümde bir çıkarayım. E canım daha ne takılarım var. Şöyle bugün gülümü takmışım buraya. Mis gibi. Ya elbisem güzel. Harika duruyor. E biraz böyle teller aşağı dökülmüş. Çok normaldir bu da. E daha kemerim güzel. Küpelerim okunuyor okunuyor. E daha ne olsun. E daha her şey var. YouTube kanalına gerçekten abone olmayı unutmayın. Sevgiler, selamlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizi seviyorum, öpüyorum. Kalbimle seviyorum. Sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Başka bir yemekte. Canan nerede? Pülümürlü Canan nerede? Burada. Ne yapıyor? En güzel yemekleri yapıyor. Yemek de görünüyor. Mis gibi. Hadi görüşmek üzere. Sevgiler, selamlar. Koşarak geleceğim. Hemen beni çağırınca geliyorum.